Şu var.
Eyvah.
Bir defa kadına
Ya Cengiz'im böyle şeyler yani söyledin, Safiye seyrediyor burada.
Safiye.
Hayır o tabii ilgilendin derken Safiye yanlış anlamadı değil mi?
Tabii bak şimdi bak bir dakika. Yok yok yok.
<laughs>
Safiye'nin o konuda 18 sene oldu.
<laughs> Ay beni öldürecek ya.
En ufak bir tereddüt yok. Yani 18 senedir benim cep telefonum ortadadır. 18 senedir hiçbir zaman kafasında soru işareti olan bir ilişki olmamıştır.
Yok, sadece tuvalete giderken arka cepten kağıdı almış yalnız.
Evet.
Yok onlar yani şimdi şu, ama
<laughs>
Öyle bir şey.
bak şimdi insanlar yani her gördüğü yerde resim çektiren insan oluyor. Geçen de bir kadınla bir resim çektirdik. İşte sosyal medyaya koymuş kadın resmi.
Sonra? İyi.
Ulan sanki kucağımda yatıyor gibi kadın.
Ha.
Aa!
Bir de Safiye'yi etiketlemiş.
Aha.
Tamam.
Aa!
Safiye bu ne dedi? Lan ne bileyim ne dedi. Tanımam etmem dedim ya, ben ne bileyim dedim.
<laughs> Aman yarabbim.
Yani o yüzden şey değil.
O tokmağı var ya Safiye kafasına indiriverir vallahi.
Ama bak Serencim
<laughs>
Şiddetli söylüyordun.
şu var. Şimdi bak hep ilişkileri konuşuyoruz, şunları konuşuyoruz. Demin ki işte bir olay. Bir defa kadına el kalkmaz. Olmaz. Bir kadın hayatta en kötü şeyi de yapsa bırak gitsin kardeşim. Herkesin anası var, babası var.
Evet.
Ya sen gücünü, kudretini bir kişiye ispat edemezsin. Olmaz. Kadına el kalkma
Kesinlikle.
Hele ki senden zayıf zayıf birine.
olmaz. Ya hep zayıf zaten abi.
Tabii.
Nasıl edesin ya?
Tabii.
Olmaz. Bir kadına, ben bir gün bir karı koca kavga ediyorlar. Araya girdim. Kadına vurdu. Gitti. Ben de adamı güzel bir dövdüm.
Bak.
Lan mahkemelik oldum. Kadın geldi beni mahkemeye verdi, kocamı dövdün diye.
Aa!
Tabii canım.
<laughs> Yazık ya.
Lan bana ne dedim ya ulan.
İyilikten maraz doğar işte bu.
Ama
Peki sen Safiye'ye çok kızdığında en fazla ne? Yani ses mi yükseliyor? Elini masaya mı vuruyorsun? Ne oluyor?
yo odayı terk ediyor.
O kadar değil mi?
Hiç. Ben çok biraz tansiyon yükselirse çıkarım arabayla bir saat dolaşırım gelirim, zaten unutuyor Safiye ne yaptığını.
Ha.
Aklımda kalmıyor ha. Yine mi kavga ettik filan diye ya.
<laughs> Çok tatlısın. <laughs>
Şimdi geçenlerde bir yere gittik. Ya Faik Bey dediler, 18 senedir beraberlik var. Yani dedim oğlum bu soruyu bana niye sordun dedi. Benden ne öğrenmek istiyorsun? Ya dedi evden nasıl izin alıyorsun dedi. Şimdi dedim oğlum hangi saate izin istiyorsun dedim sen.
Hmm.
Ona göre saatleri söyleyeyim dedim. <laughs> Akşam 10'a kadar mı istiyorsun?
<laughs> Gece 2'ye kadar.
2. He. Abi dedi gece 2'ye kadar izin. Onu unut lan dedim. Öyle bir şansın yok.
Aha, öyle bir şey var mı ya?
Değil mi?
Yok lan 2'ye kadar izin. Şimdi sen ne yapıyorsun?
2'ye kadar izin veren kadın olabilir mi?
Şimdi ben mesela Safiye'den izin alacağım veya bir şey söyleyeceğim zaman evde dizi seyrediyor Safiye. Geliyor. Ben de o diziyi hiç sevmem mesela. Hiçbir diziyi seyretmem.
Hmm.
Onun yanına oturuyorum. Muhteşem bir dizi diyorum Safiye. Ay bu çocuk nasıl oynamış? Bu kadın bunu nasıl yapmış diyorum. Diziyi Safiye bana bakıyor, yarın bir işim var diyor. <laughs>
<laughs> Anlıyor.
<laughs>
Hemen çöz diyor. Ama şu var.
Gece hayatınız olabiliyor mu?
Ya şimdi ben iş hayatım, benim iş hayatım çok yoğun.
İş hayattan bahsetmiyorum.
Yok gece hayatı benim olmaz. Benim gece hayatım Cengiz arkadaşımdır. Telefon açar yemek yerim der. Gider yemek yerim. Yemek yedikten sonra adam gibi ev. Yani başka bir
Ha işte aferin.
Tabii.
mesela başka bir yer, mesela ben Ankara'ya, Cengiz geldi Ankara'ya. Ankara'nın mesela gece hayatı en meşhur yerleri pavyonları.
Aynen.
Gece giderim.
Evet, gitmiyor musun?
Tabii.
Gidelim mi?
Ne gece?
Tabii.
Hih.
Cengiz'i götüreceğim.
Ha, bak <laughs> seni
Olma.
Cengiz'i götüreceğim.
Kılıf da hazır. Kılıf hazır. Kılıf hazır. Cengiz turistik yere götürecek.
Ama bak onu Safiye de... Şimdi ben Ankara Ticaret Odası'nda 14 sene meclis üyeliği yaptım. Bana bağlı olan, sektörümde bağlı olan yerler gösteri sanatları benim komitem. Türkiye'deki tüm ticaret odalarında vardır.
Ha.
Bana bağlı olan yerler de gazino, bar, pavyon ve bir diğer yerler.
bütün Ankara'nın pavyonları sana bağlı.
Aha.
Tabii bana bağlı. Ben bunlardan
Mecburen diyor ya adam. İstemiyorum ama mecburen.
oy alıyorum.
<laughs>
Gece 2'ye kadar kalabiliyor musun orada peki?
Sabah 4'e kadar pavyonlar açık. <laughs> Onda bir de
Ya sen...
Safiye izin veriyor mu böyle bir şey?
tabii mesela pavyonlar arasında problem çıktı. Ben gidiyorum. Şimdi mesela bir kadın, vallahi olmaz olur mu?
Hayatta inanmam ben Safiye'nin. Safiye git diyor, pavyonlarda otur diyor.
Ya ben ya bunu sen geldi arkadaşım niye götürmeyeyim ya?
Arkadaşı da insana ayda yılda bir kere
Tabii.
Bak Serencim, senin bak insanlar kalbi kötüyse hep kötü düşünür.
gelir. Her hafta gelmiyor yani.
Ben gece 4'e kadar orada otururum.
Hiçbir şey yapmazsınız.
Dedim. Bak Safiye'nin bir kelimesi vardır biliyor musun? Git ne halt yersen ye, akşam eve gelip benim dizimin dibinde oturuyor musun? Bu bana yeter. Akşam eve gelip dizimin dibinde.